Evet, Suluova tren karşısında e, yine bir kaza. İşte bu e, şey Hacı Bayram mevkiindeki olan yerde Hüseyin Dol e, abimizin oğlu Yakup Dol. E, tabi tren burada e, zor durabilmiş. E, vurduğu yer ve trenin durduğu yer e, iki yüz, iki yüz metre rahat var yani. Yaya geçidinde vurmuş. E, büyük bir hasar almış herhalde anlatılanlara göre. İnşallah sağlığı yerine gelir diyoruz.
Ahmet, yeğenim ayıp ediyor.